Zikir nedir? Zikir nedir? Zikirde itiraz ederler. Acanım dövünmek ne oluyor? Sallanmak ne oluyor? Baş sallamak ne oluyor? Şey ne oluyor? Bunların cevabını verelim. Ha. Zikir, kalbinden, içinden yap zikri. Şimdi mesela bu zikirde, dilde dinlemiyorsunuz sözümü yine. Gene şurada burada geziyorsunuz. Benim anlattığım sohbeti dinlemek, ruhunuz dinleyecek, bir yere gitmeyecek. Kalbiniz dinleyecek. Oradan beri ben geliyorum, burada insan göremiyorum. Gönlünüz dinleyecek, aklınız dinleyecek. Ondan sonra menzil alacaksınız. Aldığınızı tatbik edeceksiniz. Buradan aşağı geçecek. Kalbe bir kelime inerse o bir kelime bin kitap telif eder. Yeter ki kalbe inmek lazım. Buyurun. Gel bakayım. Gel.
Gel böyle, böyle gel.
Gel gel gel. Gel.
Gel gel.
Şöyle gel geç. Ha. Bu dille kalbin arasında ruh yolu ile beş yüz senelik yol var. Burada yedi tane kapı var. Mesela hangi kapılar? Gözlerin işlediği suçlar bir manidir. Olmaz. Kulakların işlediği suçlar manidir. Dilin işlediği suçlar manidir. Efendim, gönlün, kalbin, aklın, bütün bunların yedi kapı var ki bu kapıları delmek lazım. Şimdi zikir yapıyorsun. Zikir yapıyorsun. Ha. Dilden zikir yapıyorsun. Tecrübesini yapın benim söylediğimin. Dilden zikir yaparken yanaşır şeytan, nefis, efendim bir sana hayal gösterir, televizyon gösterir. Televizyona bir daldın mı bir de radyoyu açar sana, tır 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 konuşmaya başlar. Dilin zikir yapıyor ama o, onları seyrediyorsun. Bundan bir şey yok sana. Hiçbir fayda yok. Yani yanlış anlamayın. Fayda var ama o menzilde şey yok. Ha. Hı. Bu, bu zikre eller yardım edecek, dizler yardım edecek, baş yardım edecek, bütün beden yardım edecek ki menzil alıp bu kapıları delip de kalbe gitmek. Kalbe bir kere, e, kalbe bir yanaştın mı, kalp bu, bu bünyenin padişahıdır. Bütün damarlar oradan dağılır. Efendim her tarafa yavaş yavaş hükmetmeye başlar.
Birkaç misal verelim size bu hususta. Günlerde bir gün evde zikir yapılıyor. Evde sana size söylediğimiz vesikalarla şeylik yok. Bir çocuk vardı, genç efendim, gayet güzel zikir yapardı. Güçlü, kuvvetli, zikrede kendini vermiş. Orada tam lafz-ı celalındayız, Allah kelimesinde. Bu birdenbire kendini verdi. Kaldırdı kendini, vurdu yere. Kaldırdı, vurdu, kaldırdı, vurdu. Hı. Vurdu. Artık perişan bir vaziyete geldi. Tabii anladık biz ama o an için bir şey değilmez. O artık nefisle boğuşmaktadır o. Ertesi gün geldi, sordum. Oğlum, ne gördün? Kuvvetli zikir yapıyoruz dedik ya. Nefis geldi, dikildi karşısına. O Allah dedikçe o da yok diyor. Ha. Biz diyoruz ki böyle nefis karşınıza gelirse, nefis karşınıza gelirse kılıcınızı kuvvetli sallayın. Ha. Sana verilen kılıç, şimdi şey, sana verilen kılıç e, ihvan-ı dinin başını kesmek içindir. Başını kesmek için. Sonra izah edeceğim. O kılıç odur. Herkesin suçunu bilmem neyisini söyleyeceksin. Onu öldürmek demektir. Onun için. Yani seni şey yapsınlar, seni methetsinler, onun gibi şey yapsınlar. Halbuki biz hiçbir şeyin kusurunu kendine katiyen izin yoktur. O kişi kendi kusurunu bilecek. Kendi kusurunu kendisi anlayacak. Marifet odur. Hakikat odur. Her şey odur. Şimdi karşıma dikildi, yok diyor. Ben Allah dedikçe o yok. Daha kuvvetli, daha kuvvetli, daha kuvvetli kendini parçalıyor. on dokuza kadar dikildi karşımda, yirmincide kaçtı diyor. Nefistir bu. İzzeti nefis dediğimiz, çok sevdiğimiz, çok şey yaptığımız en büyük düşmanımızdır. Bizi Rabbimizden, bizi efendim hakikatten, bizi dinimizden bizi uzaklaştıran, mesafe şey yaptıran nefsimizdir.
Evet. İşte bu nefsin esaretinden kurtulmak, nefsin esaretinden kurtulmak kolay şey değildir. Beni İsrail zamanında mağara hayatı yaşarlardı. Ne kadar? Bin ay. Bin ay seksen küsür sene yapar. Yeme yok, içme yok, konuşma yok, bakma yok. Tavana bir zincir asıyor Beni İsrail zamanında. Attı mı kendini mağaraya? Ey nefis yi bakalım diyor. Ne yiyecek? Yok bir şey. Yani men arafa nefse fakat arafa rabbe. Sırrına ermek için. İç bakalım, yok bir şey. Konuş, bak, bunlardan hepsinde kuvvet alır nefis. Size yani bir üniversite dersi veriyoruz ama mecbur kalıyoruz işte. Hı. seksen sene böyle çalışırdı. Ancak nefsini ondan sonra öğrenebilirdi. Düşman kim olduğunu ondan sonra idrak edebilirdi. Bazılarına çile verilir. Çile büyük yardımcıdır. Hangi evliya çok çile çekmiştir? Yüksek dereceye erişmiştir o. Yoksa ibadet, taat, o vazifelerini yapacaksın. Onları mecbur. Fakat çile sana yardımcıdır. Hastalık yardımcıdır. Mesela şimdi zikir yapıyorsun. Kendi kendine ders yapıyorsun. Ruhla nefis böyle gider. Burun buruna giderler. Burun buruna der. Sen gidersin, o gitmeyeceksin der. Ben işim var, yaşayacağım, yiyeceğim, içeceğim, gezeceğim, konuşacağım. Efendim, ruhu eğlendirmek ister. Ne zaman ki bir iptila verilir, o iptila pehlivan karşısı, pehlivan şeklinde gelir, gel lan benimle güreş, güreş der. Şimdi o iptila, o dert, o bela, o ne ise yani o çile, onunla beraber nefis güleşmeye başlar, ruh menzil alır gider Rabbisine kavuşma. Ne zaman ki o iptilayı atlatır, gene koşar, gene gitmeyeceksin der. Size ruh yolunu anlatmaktayım. Ha. Mesela hastalık gelir, hastalık bir pehlivan şeklinde çıkar karşına, gitmeyeceksin. Nefsi, nefsi eğlendirir, ruh gider. De, o kadar, o kadar nefis, o kadar büyük düşmandır ki, bunu arifler aciz kalmış anlatmaktan. Şöyle ileride de söylemişizdir ya, Cenab-ı Rabbil Alemin beşeri yaratmazdan evvel Karadeniz mıntıkasında, orası deniz değildi, dünya idi. Orada